Merhaba, ben Emir Kabucu. Bugün Kahyaoğulları'nda genel müdür olarak çalışıyorum. Herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
yirmi üç Nisan Bayramınız kutlu olsun.
Merhaba, ben Berra Çakır. Bugün Kahyaoğulları'nda müşteri ilişkileri olarak görev yapıyorum. Tüm çocuklarım ve çalışma arkadaşlarımın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
yirmi üç Nisan'ımız kutlu olsun.
Merhaba, ben Mustafa Furkan Çakır. Bugün Kahyaoğulları'nda satış danışmanı olarak görev yapıyorum. Tüm çocuklarım ve çalışma arkadaşlarımın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
yirmi üç Nisan kutlu olsun bayram.
Merhaba, ben Mustafa Efe Akdemir. Bugün Kahyaoğulları'nda servis müdürü olarak görev yapıyorum. Tüm çocuklarım ve çalışma arkadaşlarımın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Merhaba, ben Zeynep Su Bıçakçı, servis danışmanıyım. Tüm çocuklarım ve çalışma arkadaşlarımın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir.
Merhaba, ben Rasim Çınar Partigöç. Bugün Kahyaoğulları'nda İnsan Kaynakları Departmanı'nda görev yapıyorum. Tüm çocuklar, çalışma arkadaşlarımın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Merhaba, ben Yiğit Eren. Bugün Kahyaoğulları'nda satış danışmanıyım. Tüm çocuklarım ve çalışma arkadaşlarımın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Merhaba, ben Kahyaoğulları'ndan Eylül Kar. Herkesin yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Ben Ceren Nisa Candaş. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Yaşasın yirmi üç Nisan.
Hepinizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum.
yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.